Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün de sizlerle Clash of Clans'ın yeni bölümüyle sizlerleyiz. Ay pardon. Tek benim. Evet. Bu videoya maalesef Can gelemedi. Çok üzgünüm. Belki Boom Beach'e gelebilir. Gelebilir ama daha belli değil. <coughs> Boom Beach serisini sevmişsinizdir. Biz çünkü çok sevdik. MK klanı. Hemen SA yazalım. Hop. Gönderelim. Evet, bizi klan savaşlarına almışlardı. Evet. <clears throat> Bizi yenmişler. Nasıl yenmişler? Oha, tabii yener. Direkt köy binama saldırmış. <clears throat> Çok ezikmişim zaten. <clears throat> Adam 4-5 adam. Pardon. 4-5 adamla öldürdü. Evet, Antepli diyor. Bir dakika. <clears throat> Evet. Evet. Asker eğiteceğiz. Evet, mektup gelmiş 4 tane. Hı. Bu bize saldıran adam. Kopyala. Yapıştır. Her neyse. <clears throat> Bunların hepsini almışlar. Biz bence ganimet için saldıralım. En azından. Evet. Saldır diyelim hemen. Biz de 3 yıldız alacağımız için sorun yok. Para için saldırıyorum. Yoksa saldırmam. <clears throat> Şuradan şöyle koyalım 4-5 adam. Birazcık da okçu. O klan kalesinden okçular çıktı hemen. Klan kalesine. Adamlar. Hı. Tamam.
Zaten kazanacağımız belli. Şu kışlayı aldıktan sonra inşallah topa saldırırlar. Adam bıraktım yanlışlıkla ya. Her neyse. Zaten kazanacağız. <coughs> Evet. Savaşın bitmesine 2 dakika var. 41 yeşil taşımız var. <clears throat> Evet. Video kaç dakika olmuş? 3 dakika. Ganimet için saldırıyorum şu an. Yoksa saldırmazdım. <clears throat> Çünkü zaten 3 yıldız aldıkları için. Evet, mükemmel aldık. Güzel. Evet, savaş kazanma bonusu da veriyorlar. Klan savaşını biz kazanırsak şu an bana 6000 şey verecekler arkadaşlar. Yok, kaybedeceğiz bence klan savaşı. Yoksa bize 6000 neydi? İksirle elmas verecekler. Her neyse biz adam eğitelim. <clears throat> Evet, hemen savaşa gidelim. Duvarlarımı yükselttim gördüğünüz gibi. Tek burayı yükselttim. Bir de kışlayı galiba ikinci seviye yapmıştım. En son hatırladığıma göre 6000 istiyor. 6000. Savaşa mı gitsem? Buna saldırsam sıfır alırım. Hayatta alamam. Ama şey olarak belki saldırabilirim diyeceğim de. Para olarak. Her neyse biz <clears throat> saldırıya gidelim. Eve dön. Saldırı eşleşme bul. 3000'e 99. Çok kötü. Havanı da var. Çok kötü. <clears throat> Kötü. Güzel gibi. Çok karışık ama ne yapalım. Güzel sonuçta.
Böyle hepsini koymak da istemiyorum. <clears throat> Evet. Şunlar çok nadiren bulunan şeyler. Galiba bu adam hileli oynuyor. Çünkü <clears throat> bunlar yoktu da. İlk defa görüyorum. Allah Allah. <clears throat> Evet, kazandık %50. Evet, şimdi <clears throat> hepsinin her şeyi yok olsun da. Evet, laboratuvarı var gördüğünüz gibi. Bir seviye galiba. <clears throat> Ve mükemmel aldık. <clears throat> Bir seviye okçu gönderilmiş. Evet. Hemen yazalım şuradan cana. <clears throat> Evet, yazalım çünkü işi vardı en son. Herhalde işini bitirdi. Hemen şunlardan bas. Hop. Evet. 4 tane istiyor. Veremem 4 tane. Üzgünüm. <clears throat> Evet. <clears throat> Bak galiba son savaşımız olur diye tahmin ediyorum. <clears throat> Niye dersiniz? Çünkü arkadaşlar Şeylerimiz azaldığı için yeşil taşlarımız kötü oluyor. <clears throat> Evet, güzel bir rakip bulalım hemen. Kötü. Bundan sonra Boom Beach gelebilir. Veya Top Ventures gelebilir canla. Top Ventures'e başlayacağım, o kesin. Evet. Havanın dışarıda olduğu için okçuları koyalım. Kafayı yemiş okçular. <clears throat> Hemen şunları da bırakalım. <clears throat> Havana saldıran şu ana kadar yok. Ondan buraya biraz barbar koyalım. Hemen havanı yok etsinler. Havan da bir seviye. <clears throat> Bu arada. Evet, 2 dakika kaldı. Arkadaşlar ben telefonumdaki hesapta madenin Türkiye'ye girdim. Tabii küresel olarak en iyi klanlardan değil. Başka bir tane açmışlar. <clears throat> Yani gerçek madenin Türkiye'ye girmedim. En azından gene benim girdiğim madenin Türkiye'de iyi. 10.000 kupaları var şu an. Evet. 2 yıldız aldık. Güzel. İyi. Topu aldılar. Evet. Barbarların orada ayrılması kötü oldu. Bazıları <clears throat> iksir deposunu öldürmeye, bazıları da topu öldürmeye gitti. Galiba kaybedeceğiz. Biz çıkalım, zaten 2 adamımız kalmış. <clears throat> 23 kupa aldık. Güzel. Para da güzel aldık. Ben şuna ok yazalım. Kapat. Her neyse. Ben tahminen video dışı duvarlarımı yükseltirim. Ve belki kışlarımı. Ay kışla, aynen kışla. Bir dakika. Belediye binasını 4 yapmak için. O, okçu koyuyoruz. Hemen koyalım. Sonuçta bir işçimiz boşta.
Hemen şuna cevap vereyim. Artık video içi klandaki konuşmaya cevap vermeyeceğim. Bakayım. Ha, küresel açıkmış. <clears throat> Şimdi bakayım video kaç dakika oldu? 12 dakika olmuş. <clears throat> Okçu Kulesi. Okçu Kulesi yüksel. Ay. Okçu Kulesi yapılsın. 4000'e topu mu yükseltsem 45 dakika diyor. Güzel olabilir. Bir tane daha top koyabiliyoruz. Koyalım. Köyümüz şu an <clears throat> doğru düzgün olmadığı için özür dilerim. İsterseniz hemen köy düzenleme moduna girelim. Tasarımı düzenle. Hepsini kaldır. Şimdi ortaya belediye binası. Yanına. Öbür yanına. Şu. Heh. Bir tane yanına top. Öbür yanına top. <clears throat> Bu okçu da şöyle koyalım. Daha sonra şu köy düzenleme modunda ben niyeyse <clears throat> biraz zor köy düzenliyorum. Bakayım kaç dakika olmuş. 13 dakika galiba. Evet. Şöyle yapalım. Ben bunu video dışı düzelteceğim. Aman çok karıştı. <clears throat> Her neyse. <clears throat> Köy düzenleme modunu ben video dışı yaparım. İptal diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.